Merhaba, ben Umut Kılıç. Bu videoda Paul Morphy'nin Avrupa turnesinde yaptığı oyunlardan birini inceleyeceğiz. Rakibi Thomas Barnes. Thomas Barnes İngiltere'nin en kuvvetli oyuncularından bir tanesi. Kendisiyle ilgili şöyle bir istatistik paylaşabilirim. 1862 yılında düzenlenen 5. İngiliz Satranç Birliği Kongresi'nde, yani bu etkinlikte satranç turnuvaları ve sergiler oluyor. Kendisi yapılan turnuvada 14 oyuncu arasından 7. sırada turnuvayı tamamlıyor. Ancak bu kendisinin 7. olduğu turnuvada Löwenthal 9. Blackburn 10. olmuş. Hemen üzerinde 6. sırada da bildiğimiz gibi 1. Dünya Satranç Şampiyonu William Steinitz var. Yani oldukça bir kuvvetli bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu turnuvada ikinci olan Louis Paulson, birinci olan da Adolf Anderssen. Yine o dönemin en kuvvetli oyuncusu ve dünyanın en güçlü oyuncusu kabul ediliyor. Ancak Morphy sahneye yeni çıkıyor. Şimdi Barnes ve Morphy arasında oynanmış olan bu oyunu inceleyelim. Barnes beyazlarla E4 ile başlıyor. E4, E5, at F3, at C6, fil B5, İspanyol açılışı ve Morphy buna karşı Berlin savunması dediğimiz at F6 varyantını tercih ediyor. At F6'ya karşı Barnes doğal bir hamle olan D4 hamlesini oynuyor. Ama aslında burada normalde, yani bugün günümüzde rok atılıyor. Rok'tan sonra at alır E4. Buna karşılık D4 oynuyor beyaz. At D6 ile bu file saldırılıyor. Fil alır C6, D alır C6, D alır E5, at F5, vezir alır D8, şah alır D8 hamlelerinden sonra siyahların roku bozuldu ama vezirler değişildiği için bu ciddi bir problem olmuyor. Burada gördüğünüz gibi bir duble piyon yapısı var. Bu negatif bir durum. Ama buna karşılık da siyahın fil çifti var. Bu şekilde dengede bir oyun. Bu varyantı özellikle Kasparov'a karşı Kramnik Dünya Şampiyonluğu ünvan maçında 4 kez oynadı ve 4'ünde de beraberlik yapmayı başarmıştı. Dolayısıyla bu geçmişte kötü olarak düşünülen bu varyant günümüzde sağlam varyantlardan biri olarak kabul ediliyor. Devam edelim. Barnes ise D4 hamlesini tercih ediyor rok yerine. Buna karşılık da Morphy E alır D4 oynuyor. E5. Bakın bu sefer önceki oyunlardaki gibi değil. E5 hamlesi bir tempo ile geldi ve bu yüzden kabul edilebilir bir hamle. Yine de burada rok atılabilirdi. Onu da belirtmiş olalım. At E4, küçük rok, A6, fil A4, at C5. Şimdi burada bu fil ya C4'e gitmeliydi ya da fil alır C6 oynanmalıydı. Çünkü Hemen oyundaki hamleyi incelersek fil A4 at C5'ten sonra bakın fil şu an kaçamıyor. Fil yakalandı. Yani B3'e giderse de yerinde duramıyor zaten. Ya fil alır C6 oynayacak ya da B3'e gidecek. Ama her halükarda bu fil düşmüş olacak. Dolayısıyla fil zaten gidiyorsa A4'e gitmek yerine fil alır C6 ile bir hamle kazanmış olabilirdi Barnes. Burada bir tempo kaybetmiş oldu. Fil alır C6, D alır C6, at alır D4, fil E7, at C3, rok, fil E3, F6. Şimdi burada F6 hamlesinden önce bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın artık Amerika'daki oyuncular gibi, rakipleri gibi, yani Louis Paulson'ı dışarıda tutarsak rakipler oyunun başında, açılış evresinde ciddi hatalı hamlelerde bulunmuyor. Yani doğal gelişim hamlelerine dikkat ediyor. Yani Morphy'nin rakipleri artık çok daha güçlü. Devam edelim. F6 oynuyor. Bu F6'nın ile ilgili bir detaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu fil çıkamıyor. Şimdi bu fil aslında çıkabiliyor ama Morphy bu filini vermek istiyor. Mesela fil E6'dan sonra at alır E6, at alır E6 ile oyun devam edebilir. Ama bu fili vermek istemediği için filini bekletmek istiyor. F5 ve G4 kareleri zaten dolu. O yüzden şimdilik filini bekletmek istediği için de F6 ile E alır F6, kale F6 ile bu şekilde kalesini aktifleştirmiş oldu. Fili ise uygun bir zamanda oyuna sokmak isteyecektir. Vezir E2, kale G6. Şimdi böyle eğer beyaz fırsat verirse fil H3 gibi fikirler var ama burada şu an çok mümkün değil. Şah H1 yine de önlem oluyor rakibi. Fil D6, kale AD1, vezir H4. Şimdi Morphy gördüğünüz gibi rakibin çok küçük bir ağırlığından bile istifade ederek hemen bir tempoyla mat tehdidi istiyor. F4, fil G4. Bakın tempolarla bu fili vezirin himayesinde G4 karesine yerleştirmiş oldu Morphy. At F3, vezir H5, fil alır C5, fil alır C5, at E4. Bu at E4 hamlesi için buradaki filin atı alma nedeni E4 karesini ata boşaltmak için. Fil alır C5, fil alır C5, at E4. Şimdi at E4 tempo ile geldi. Bu noktaya kadar oyun tabii ki siyahların iki ata karşılık iki fili var. Ama buna rağmen oyun bu noktaya kadar dengede. Barnes açıkçası o oyunun açılışta bahsettiğimiz fil A4 gereksiz tempo kaybını saymazsak çok iyi sürdürdü. Ancak burada Morphy oyunun dengesini değiştirecek şüpheli bir hamle yapıyor. Fil B6. Çünkü fillerin kuvvetinin farkında Morphy ve filini vermek istemiyor. Filleri çok önemsiyor. Ama aslında burada doğru hamle fil B6 yerine fil D6 olmalıydı.
Fil D6'ya karşılık bu fil çiftinden vazgeçip fil D6, kale D6, kale D6, C alır D6 ile eşit bir oyun oynanacaktı. Dengede bir oyun ilerleyecekti. Örneğin H3 sürüldüğünü kabul edelim. Fil alır F3, vezir alır F3, vezir alır F3, kale F3 gibi oyun sonuna geçilebilirdi. Bu oyun sonunda bildiğimiz gibi kale finali doğru oynandığında berabere bitecektir. Ama fil B6'dan sonra hemen şu şekilde vezir C4 şah çekebiliyor. Rakip Barnes burada vezir C4 şah çekiyor. Fil E6 ile kapattıktan sonra da vezir D3 oynuyor. Şimdi bunun ne işe yaradı bu? Neden şah çektik? Az önce bir hamle önce şu konumdayken gördüğünüz gibi burada bir açmaz var. Biz şah temposuyla bu açmazdan çıktık. Ve şimdi fili de G4'teki güzel kare yerine E6'daki kötü bir kareye çektik. Ve tehdidimiz at E G5. At E G5 hamlesinden sonra bu fil sıkıntı yaşıyor. Mesela H6 gibi bir hamleyle önlemek isterse bu sefer at E5 geliyoruz. Ve bakın bu kalenin gidecek yeri yok. Yani oldukça bu atların şu gördüğünüz kareleri kontrol etmesi nedeniyle çok ciddi sıkıntı yaşayacaktı burada Morphy. Ama bunun yerine Barnes burada fil B6 hamlesinden sonra direkt at E G5 oynamış ve vezir C4 şah tehdidi yapıyor. Yani diyelim ki rakip boş hamle yapmış olsun. Örneğin kale B8 gibi saçma bir hamle yapalım. Vezir C4 şah. Şah buraya gelirse vezir F7 mat var. Şimdi araya fil E6 ile filini koyup bu fili vermek zorunda kalacaktı. Çünkü vermezse, inatlaşırsa, mesela şah H8 gibi bir hamle yaparsa at F7 şah, şah G8, at H6 çifte şah, şah H8, vezir G8 şah, kale G8 ve o daha önce de tekrar tekrar gösterdiğimiz boğmaca matıyla Morphy mat olacaktı. Yani düşünün, Morphy boğmaca matıyla mat oluyor. Oldukça kendisinin prestij açısından kötü bir sonuçtu bu. Ama Morphy zaten buna izin verecek bir oyuncu değil. Şimdi at EG5 hamlesinden sonra H6 oynuyor. Aslında bu H6 hamlesi de zayıf bir hamle. Çünkü vezir C4 şahı teşvik ediyor. Vezir C4 şahtan sonra şah H8 oynuyor Morphy. At F7 şah. Şah H7, at 7 E5. Bu arada şunu da gösterelim. Ne yapılabilirdi? Yani vezir hemen atlamayalım onu da. Vezir C4 şah hamlesine karşı burada kale F6 gibi basit bir hamleyle buna engel olabilirdik. Yani kale F6'dan sonra vezir C4 şah, şah H8 artık gördüğünüz gibi At F7 fikri yok. Devam edelim. Vezir C4 şah. Şah H8 dedik. At F7 şah. Şah H7. At 7 E5. Şimdi kaleye saldırı var. Ve bu fil de artık değişilebiliyor. Kale F6 oynamış rakibi. At alır G4. Vezir alır G4. At E5. Vezir E6. Vezir E4 şah. Vezir F5. Vezir alır F5. Kale alır F5. Gördüğünüz gibi fil çiftinden kurtulmuş oldu Barnes. Ve oyun sonuna geçiş yapıldı. Son duruma baktığımızda siyahların 4 piyonu var ama şu duble piyonlar bunların değerini düşürüyor. Eğer oyunda taşlar iyice azalırsa, örneğin at fil gibi bir final kalırsa bu 4'e 3 piyon yapısı siyahlar için ciddi problem. Çünkü diğer tarafta gördüğünüz gibi 3'e 2 bir piyon var ve tek taşlı, tek aletli bir finalde buradan bir geçer piyon çıkarabiliyor beyazlar. O yüzden Morphy'nin burada dikkatli oynaması gerekiyor. G4 hamlesinden sonra kale F6 gelmiş. F5. Şimdi bu piyon yapısının tematik bir piyon yapısı. Burada atı buraya gelmek. Sonrasında da uygun bir zamanda eğer mümkün olursa kaleyi H8'e getirip mat yapma teması var. Şimdi devam ediyoruz. F5'ten sonra kale E8 ile Morphy atı istemiş. Buna karşılık at G6 oynamış Barnes ve burada aslında daha iyi bir hamle var. Çünkü at G6 hamlesinden sonra kale ikinci yataya iniyor. Buna hiç izin vermemek için beyazların kale D E1 gibi bir hamlesi var ve bu şekilde üstünlüğünü koruyabiliyor. Ama dikkat ederseniz kale F E1 olmaması gerekiyor bunun. Çünkü kale F E1 olduğunda bu sefer fil F2 gibi bir hamle var. Fil F2'den sonra kale bu atı korumak zorunda olduğu için kale mesela E2'ye gitmiş olsun. Bu sefer kale D6 gibi bir hamle var. Kale D6'ya karşı kale alır D6 oynamak zorundayız. C alır D6'dan sonra kale alır F2, kale alır E5 ve gördüğünüz gibi denk bir oyun sonu yine beraberliğe giden, avantajı kaybeden bir varyant oluyor. Yani sadece kaleyi nereye çektiğiniz bile maçın sonucunu değiştiriyor. Burada kale D E1'den sonra, yani filin bu F2 hanesine gelmesini engelledikten sonra örneğin kale D6 oynamış olsun. Buna karşı hemen at G6 gelebiliyoruz artık. Çünkü at G6'dan sonra artık kale E2 inişi yok. Eğer siyahlar kaleleri değişirse Morphy, bu sefer kaleler değişildikten sonra az önce bahsettiğim mat teması devreye giriyor. Kale ile bunu engellemeye çalıştığımızda ise mesela kale D8'den sonra da bu sefer kale buraya iniyor. 7. yatayda kale görüyorsunuz. Oldukça sıkıntılı. Hem buraya hem buraya baskı yapıyor. Siyah şah oyuna giremiyor hiçbir şekilde.
H5 sürse buna H3 ile cevap verecek. Beyaz şah gelecek. Yani bu pozisyon tamamen kayıp. Fil bağlı. C7 piyonunu korumak zorunda. Kale ayrılamıyor. Net kazanç pozisyonu burası beyazlar için. Devam edelim. Bunun yerine at G6 oynamayı seçmiş rakibi. At G6 oynamasının nedeni Barnes'ın şu. Gösterelim. Kale E2'den sonra kale D8 geliyor ve mat tehdidi yaptığını düşünüyor. Bu mat tehdidi yaptığı zaman Morphy aynı oyundaki gibi kalite feda etmek zorunda kalıyor matı kesebilmek için. Kale alır G6, F alır G6, şah alır G6. Şimdi gerçekten de kaleye karşı fil var Barnes'ta. Kalite önde. Morphy'ye karşı kalite önde olmak bile çok büyük bir başarı. Bunu belirtmek lazım. Çünkü burada Morphy kendisi bir feda yapıp üstünlük elde etmedi. Barnes rakibi Morphy'den bu kalite fedasını zorla aldı. Ama aslında bu kalite fedasını almak yerine az önce gösterdiğim varyantla çok basit bir şekilde oyunu kazanabiliyordu. Şimdi ise çok güçlü bir fil var. Yani bu fil oldukça dirençli bir fil. Kötü bir fil değil. O yüzden dikkatli oynamak gerekiyor. Kazanç da çok basit değil. Şimdi burada kale D7 oynuyor. Kalesini 7. yataya getiriyor Barnes. Kale alır C2. Diğer kaleyi de geliyor. İşte G7 piyonunu istiyor. Fil D4. Fil tabii ki alınamıyor. Gördüğünüz gibi file karşılık kale var. Kale alır C7, kale alır B2, kale alır B7, kale alır A2. Piyonlar toplandı. Son duruma geldik. H4 sürüyor Barnes. Buradaki siyah şahı sıkıştırmak istiyor. A5 sürüyor Morphy. Geçer piyonunu ilerletmek istiyor. H5. Bu H5 hamlesi aslında oyunu kaybeden hata alıyor. Neden kaybettiğini göstermemiz gerekir. Bu sıradan bir oyun sonu değil. Dikkatli bakalım. H5, şah G5. Şah G5'ten sonra Barnes kale alır G7 ile şah çekiyor ve muhtemelen bu oyun sonunu Morphy'nin kazanamayacağını düşünüyordu. Çünkü fil alır G7'den sonra kale alır G7, şah, şah H4 hamlelerinden sonra 2'ye 3 piyonun, örneğin bu C6 veya A5 piyonlarından bir tanesini alacağını düşündüğü için oyunun berabere biteceğini düşünüyor olabilir ama bu oyun berabere bitmiyor. Bu oyun artık siyahlara kazanç. Onu belirtmiş olalım. Şimdi benim göstermek istediğim varyant da şu. Kale G7'den şah çekiyor. Şah H4'e kaçıyor Morphy. Şimdi burada beyazın oyunu kurtarabilmesi için çok çılgınca bir planı hayata geçirmesi lazım. O da bu iki piyonu feda etmek. Bu iki piyonu feda ettikten sonra bir merdiven matı temasıyla siyah şahı baskı altına alacak ve bu sayede oyunu kurtaracak. Nasıl yapıyor bunu? Mesela hemen örnek verelim. Diyelim ki kale F7 oynayalım. Buna karşılık piyon aldık. Kale F1. Diğer piyonu da aldık. Burada kale bakın G7 karesine gelemiyor bu fil engellediği için. O yüzden kale B8 oynayalım. Buna karşı C5 oynayabilir. Bu fili sağlam alabilir. Şimdi burada Kale G8 oynuyoruz. A4, A piyonunu ilerletmeye çalışalım. Kale F3 geldiğimiz zaman şimdi buradaki matı kesebilmek için mecburen siyah şah H4'e gelecek. O zaman bir şah çekiyoruz buradan. Buraya gelirse tekrar şah geliyoruz. H3'e gelirse H4 şah, H5 tekrar F3 ve bu şekilde sürekli şahlarla beyazlar oyunu kurtarıyor. Eğer piyonları almazsa bu sefer beyazın direnci artacaktır. O yüzden o piyonlar alınmalı. Ve bu şekilde beyazlar oyunu kurtarabiliyor. Ama bunun yerine çok ilginç bir şekilde şah H4 hamlesinden sonra Barnes bir çift soru çekiyor ve oyunu kaybediyor. O da belki de kaybedebileceği birkaç yerden birisi. Kale G E7 hamlesi. Şimdi E7'ye geldiğimiz zaman bir anda oyunun durumu değişiyor. Neden? Çünkü hem bu kale hem bu kale 3. yatayla bağlantıları kesildiği anda siyahlar oyunu kazanıyor. Ve bunun için de Morphy oyundaki gibi A4 sürüyor. A4 sürüldüğünde bu kale buraya gelemiyor. Bu kale buraya gelemiyor. Daha kötüsü manevra yaparak da tekrar 3. yataya yine gelemiyor. Yani ne demek bu? Şöyle gösterelim. Siyahların kontrol ettiği kareleri işaretliyorum. Bu karelere beyaz kaleler gelemiyor. Buraya da gelme şansı olmadığına göre bir hamlede gelebileceği tek yer F3. Ne olacak? Kale F7 oynayacak F3'e gelebilmek için. Ama o zaman da şah F3 ünlem hamlesiyle artık kale H2'den mat tehdidi durdurulamadığı için Barnes burada oyunu bırakıyor. Evet. Oldukça uzun ve ilginç bir oyundu. Ama gördüğünüz gibi Morphy'nin artık rakipleri çok daha kuvvetli. O yüzden maçlar daha heyecanlı geçecektir diye düşünüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.